Evet, selam millet. Abiniz yine iş başında. İş yerimden bir abinin oğlu bilgisayarına yeni bir işlemci almış ama takamamış. Benden rica etti takmamı. İçinde yanlış bilmiyorsam AMD'nin bir APU işlemcisi var. Başka ne var içinde gerçekten hiçbir fikrim yok. Ryzen 5 5600 işlemci almış, yeni 0. Pardon, Ryzen 5 5500. Şimdi bu videoda işlemcimizi nasıl güncelleyeceğimizi, nasıl değiştireceğimizi öğreneceğiz hep birlikte. Ben de ilk defa bir işlemci yükselteceğim ama az çok aşinayım. Bildiğiniz gibi ilk gaming bilgisayarı topladıktan sonra. Velhasıl kelam yapmamız gerekenler şu. Eski bir bilgisayar bu, gördüğünüz gibi. Eski bir bilgisayara daha yeni nesil bir işlemci takacağınız zaman dikkat etmeniz gereken başlıca nokta şu. Anakartınız bu işlemciyi destekliyor mu? Öncelikle buna bakacaksınız. Bunu da anakartın marka ve modelini yazarak BIOS sürümünü kendi resmi sitesinden okuyarak öğrenebilirsiniz. En fazla kaça kadar desteklediğini. A320MK Asus anakartımız var ve Ryzen 5 5500 işlemciyi destekliyor. Fakat BIOS 6241 ya da 6242 olması lazım. Ona birazdan bakacağız. O BIOS sürümünden sonra destekliyor. Yani anakartını en az o BIOS sürümüne kadar güncellemeniz gerekiyor. Biz ne yapacağız? Güncelleyeceğiz. Burada en önemli nokta şuna dikkat edeceksiniz. İşlemciyi söktünüz. Eski işlemciyi, yenisini taktınız, BIOS güncellemeye çalıştınız, yapamazsınız. Çünkü BIOS güncel olmadığı için işlemci çalışmayacak ve bilgisayar açılmayacaktır. O yüzden eski işlemciniz takılıyken ya da işlemciniz yok, yeni bir işlemci aldınız, yeni bir sistem topluyorsunuz. Hali hazırda çalışan bir laptop, masaüstü bilgisayar fark etmez. Her ne bok varsa elinizin altında. Telefondan bile yapabilirsiniz. Bir USB'ye o güncel BIOS sürümünü indireceksiniz. Sonra format atar gibi yeniden başlatıp Del F2 kombinasyonu BIOS'u açıp birazdan adım adım göstereceğim şeyleri yapacaksınız. Şimdi buna ikameten klavye, mouse başka birinden getirdim. Arkadaş kasayı getirmiş ama ne güç kablosunu getirmiş ne de klavye mouse getirmiş. Bende de hiçbiri olmadığı için ikameten birinden aldım. Her neyse, bilgisayarı açacağım. Adımları da size göstereceğim. Altta açıklamalar kısmına da Asus'un BIOS listelerini koyarım. Siz de Gigabyte, farklı ASRock ne marka varsa kendi resmi sitesinden BIOS'u güncelleyebilirsiniz. Adım adım ilerleyelim. Önce bir bunu elektriğe ve monitöre bağlayalım. USB'nizin de boş olmasına dikkat edin. İçinde farklı bir veri, dosya ve benzeri bulunmasın. Ve bu tip BIOS güncellemeleri yaparken şuna mutlaka dikkat edin. BIOS'u güncellemeden önce bilgisayarınızda önemli dosya varsa mutlaka ve mutlaka yedekleyin. Ne olur ne olmaz. Boşuna bir de o dertle uğraşmayın. Görüntü kalitesi biraz kötü ama lütfen kusuruma bakmayın. Şimdi USB belleğimin biçimlendirdim. İçerisinde duruyor. Ozan 256. Şimdi burada yapmanız gereken kısaca ilk iş şu. Başlat menüsüne Sistem bilgisi yazıyorsunuz. Sistem bilgisi yazdığınızda sistem özeti kısmında şurada tabii ki de bok gibi gözüküyor. Arkadaşlar Xiaomi'nin azizliği. Abone olup yorum atıp like atın da biraz para kazanıp bir kamera, telefon bir şey alayım. Her neyse. Şimdi işlemci kısmında işlemci modelimiz yazıyor. 3200G APU işlemcimiz var. BIOS sürümü tarihi kısmı var burada. 5603 14 10 2020 tarihli. Yani bayağı eski bir BIOS sürümümüz var. Burada bizim için önemli olan, eğer bilmiyorsanız anakartı modelinizi, temel kart ürünü yazıyor. Prime A320 MK. O da bizim anakart modelimiz. Şimdi Google'a geliyoruz. Asus A320 MK BIOS. Sadece bunu yazıyorsunuz. Zaten en üstte hem Türkçe hem İngilizce global sesi ve Türkçe versiyonu çıkıyor. A320 MK anakarta girdim. Çerez ayarlarını kabul ediyorum. Şimdi burada BIOS and Firmware, sürücüler ve araçlar. BIOS ve firmware'e geldim. Burada bir beta sürüm var. 6251. Onu geçiyorum. Beta sürüm falan uğraşmak istemiyorum. 6241. En son bu var. Bunu indireceğim ben. Yani bizim anakartımız bunu destekliyor. Ben buradan arkadaşlar şu beta sürüm 6251'i geçiyorum. 6241. Gördüğünüz gibi buradan indir seçeneğine tıkladım ve şöyle klasöre indirdi. Daha doğrusu WinRAR olarak indirdi. Bu WinRAR'ı klasöre çıkar diyorum. Klasöre ayıkla dedim. Şurada klasöre ayıkladı. Şimdi USB'ye geldim. Bu Prime'ı CTRL C, CTRL V yaptım. USB'me kopyaladım. Bir bilgisayara genel bir göz atacağım. Silinmemesi, yok olmaması gereken bir şey var mı? Hiçbir fikrim yok. Resim ders, mesim ders. İki öğrenci abi kardeş kullanıyor. Bir göz atacağım. Ona göre bir ayar vereceğim. Silinmemesi gereken bir şey var mı diye. Şimdilik bir sorun gözükmüyor. USB bilgisayarda takılı hazır BIOS sürümünü içine attım. Şimdi yeniden başlatacağım bilgisayarı ve BIOS ayarlarına gireceğiz. Asus anakartlarda da genelde Del F2 kombinasyonu, daha doğrusu kombinasyonu değil de her iki tuştan biri BIOS'a giriyor. Bazı bilgisayarlarda F8, açılış ekranında çoğunun gözüküyor. Evet, Del tuşuna bastım. BIOS ekranının atmasını bekliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi BIOS ekranındayım. Gerçekten tekrar özür dilerim, ekran gerçekten kötü gözüküyor. Bu tamamen benim telefonun suçu. Şimdi bu boot ekranında Advanced Mode var. F7 kısa yoluyla da gelebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi şurada. Üstte de olabilir, bu fark etmez de F7 kısa yoluyla. Şimdi buraya geldim. Advanced Mode'a girdikten sonra Tool'a geliyorsunuz. Araçlar kısmına. Burada USB'mi görmedi. Neden görmedi? Evet, USB'mi görmüyor. Burada USB portlarını kontrol ettim de burada da bir sorun gözükmüyor. Hepsi enabled. Yani açık. USB'yi bir türlü görmedi bilgisayar ya da ben anlamadım ama internetten birkaç foruma baktım. Ben direkt klasöre çıkardım. Şimdi Çoğu yapan kişi şunu direkt USB'nin içine atmış. Klasörde değil de böyle dosyanın kendisi olarak. Bir de böyle deneyeceğim çünkü aklıma başka hiçbir şey gelmedi. BIOS ayarlarından tüm USB portlarının enabled olup olmadığını kontrol ettim. Gördüğüm kadarıyla şöyle yapılmış. Yani klasör şeklinde değil de içerisindeki dosyalar direkt USB'nin içine atılmış. Şimdi yeniden başlatacağım. Bir tekrar bakalım. Tekrar BIOS menüsüne girdim. Advanced moda geliyorum. Tekrar Tool, Asus EZ Flash 3 Utility via Storage Device, yani bir aletten alacağız BIOS update metodunu. USB'yi değiştireceğim bir de. Bu sefer şey yapacağım. Farklı bir BIOS sürümünü indireceğim. Farklı bir USB ile deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Şimdi farklı bir USB'ye farklı bir BIOS sürümü. 2-3 sürüm daha aşağısına attım. Bu sefer gördü. Gördüğünüz gibi FS0 bölümünde 64 GB'lık USB'mi gördü. Şurada yine net değil ama çıkardığım dosyaları da burada görüyor. Prime A320K 62 23. Do you want to read this file? Bu dosyayı okumak istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. Sonra do you really want to update BIOS? BIOS'u gerçekten yükseltmek istiyor musun diyor. Yes diyorum. Aşağıda processing başladı. BIOS'u güncelliyor. Biraz işimiz uzadı ama hiç olmazsa çözüm bulabildik. Siz de böyle bir hatayla karşılaşırsanız ya USB'yi değiştirin ya da indirdiğiniz BIOS sürümünü değiştirin. Bir aşağısı bir yukarısı her ne varsa tekrar öyle deneyin. Çözüme ulaşmış olursunuz. Bu bir yüklesin. Yükledikten sonra da işlemciyi değiştirip bir çalıştıralım. Güncelleme bitince böyle bir ekran geliyor. F1 yapıp Run Setup. Setup'ı devam ettiriyoruz. Şimdi buradan tekrar Advanced moda geliyorum. 6223. Şurada gördüğünüz gibi BIOS versiyonu 6223 x64. Tamam. Okey. BIOS'tan çıktık. Bakalım bir bilgisayar başlatılsın. Dosyalarımız kaybolmuş mu kaybolmamış mı onu da görmüş olalım. Tamam, masa üstündeki her şey yerli yerinde duruyor. Bilgisayarı kapatıp ameliyata başlıyorum. Video o kadar uzadı ki keseceğim gereksiz yerleri artık. Ameliyat masamız hazır. Şimdi şu 3300 3200G mi 3300G mi neyse bir onu şuradan kurtaralım. Daha iyi bir açıdan çekemiyorum. Üzgünüm. Şunu şuradan pinini de çıkaralım. Oo, bunu buraya niye bağladınız lan? Plastik kelepçeyle bağlamışlar, neyse. O kadar toz içinde ki şu an tek isteğim işlemciyle fanın doğru bir şekilde çıkması. Herhangi bir yerinden anakarttaki işlemci yuvasına cortlaklık yapmaması. Ah, tahminimden biraz kolay oldu. Evet. Fanımızın son hali bu. Bunu bir güzelce çıkaralım. Şurada yandan pinini çekiyorum.
3200G, 3300G miydi? Her neyse. Uf. Tozu görüyor musunuz? Evet, yeni işlemcimiz burada. Ryzen 5 5500. Şimdi bunun pini nerede? Turuncu tarafı şurada. Anakartın üstündeki üçgende. Şu sol üst köşede. Aleti çıkaralım. Pinine dikkat ederek. Sıfır işlemci gibisi de yok lan. Şunun ağırlığı var ya, çok hoşuma gidiyor. Bu metal ağırlığı. Pinlere dokunmadan, kirletmeden turuncu üçgen anakarttaki üçgen kısmına gelecek. Dikkatli bir şekilde, zaten giriş çıkış delikleri olduğu için cuk oturuyor. Alet tamam. Kolumuzu gerdik. Tamamdır. Hiçbir sıkıntımız yok. Benim bilgisayar toplama videosunda abi termal macun sürmedin demişlerdi. Bayağı bir yorum gelmişti. Orada çok az göstermişim. Bari burada göstereyim. Stok soğutucuların çoğu genelde kendi macunlu geliyor. O yüzden ayrıca macunlamanıza gerek yok. Bir tarafı daha uzun, bir tarafı daha kısa. Şöyle uzun kenar böyle dikey gelecek. Anakartı bakarken de onu anlarsınız zaten. Burada mühim olan delikleri tutturmak. O da biraz kişisel deneyim. Ben de pek olmasa da tutturdum. Önce çaprazlama az az sıkıyorum. Zaten gördüğünüz gibi az biraz macun vardı. Onun eşit yayılması için hem de fazla baskı yapmaması için bir yöne doğru. İşlem tamam. Soketleri de taktım. Aletimiz sağlam gözüküyor. Tekrar bir elektriğe bağlayıp bakalım. GPU AMD Ryzen 5 5500. New GPU installed. Please enter setup to configure your system. Yani yeni bir GPU gördük diyor. Enter setup diyerek sistemle uyumluluğunu tamamla diyor. F1'e bastım. Run setup. Buradan tekrar bakalım. BIOS sürümümüzü güncelledik. A320 MK6223 AMD Ryzen 5 5500 işlemcimizi de görüyor. 8 GB DDR4 RAM'i varmış falan filan. Şimdilik her şey tamam.
Hamam tası da gümüşten, nananam yeni çıkmış o işten. Beni bu işe alıştıran seni yavşak enişten yar elim ya Allah.